Mandacı mısın? Sömürge piyonu musun? Sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş. Alçaksın ve şerefsizsin. Kendisine Cumhurbaşkanı diyen on yedi yirmi beş Erdoğan. Erdoğan'ın çok yakında maskesi düşecektir. Hezeyana batmış, zıvanadan çıkmıştır.
Sosyal medyada haberin yeni adresi Kukplas Haber Merkezi'nden, haberin artısından, artının fazlasından, fazlanın abartısından, abartının da dibinden herkese selamlar, saygılar. Türkiye gündemini kökünden sarsacak bir haberle karşınızdayım. Haberimizin merkezinde Sayın Devlet Bahçeli var. Kendisi ben bildiğim bileli kurulan tüm hükümetlerde yer aldı. Hepsinde de başarısız oldu. Ama Sayın Bahçeli o başarısızlığa rağmen bir şekilde sorumluluklarından sıyrıldı. Başarısızlıklarını da diğer ortaklarına yıkıp ayakta kalmayı başararak bugüne kadar geldi. Girdiği son hükümetse Cumhur İttifakı'ydı. Ancak bugün öyle bir şey yaşandı ki açıkçası Cumhur İttifakı bitiyor mu diye sormadan edemedik. Evet, Cumhur İttifakı bitiyor mu? Evet, işte Sayın Bahçeli'nin belki de yıllardır süren bu ortaklığı bitirecek o konuşması. Hep beraber izliyoruz.
Erdoğan kavga, kutuplaşma, karanlık ve kargaşadır. Dün yine zıva-, zırvalamış, hezeyana batmış, zıvanadan çıkmıştır. Erdoğan aklıyla arasını açmış. Klinik bir vaka haline gelmiştir. Bu şahıs her gün fitne saçmaktadır. Her gün dedikodu yapmaktadır. Her gün yalan dolanla milli vicdanı sarsmaktadır. Erdoğan'la geçen her gün artık zarar, ziyan haline gelmiştir. Her gün yalan söylüyor. Her gün hakaret ediyor. Kendisine Cumhurbaşkanı diyen on yedi yirmi beş Erdoğan. Halt ettin Erdoğan. Yine çaktın Erdoğan. Biz zalim Esad'a çok şükür kardeşim demedik. Hele hele Kandil'in yolunu hiç bilmedik. Erdoğan'a millet nedir diye sorsak otuz altı etnik yığın der. Erdoğan'a demokrasi nedir diye sorsak vasıta der. Erdoğan'a milli irade nedir diye sorsak A K P'ye oy verenleri gösterir. Erdoğan'a Erdoğan'a şeref nedir diye sorsak ilk kez duyuyorum. Nerede satılır, hangi villada bulunur diye cevap verir.
Erdoğan'la geçen her gün artık zarar, ziyan haline gelmiştir. Fakat Erdoğan bana mısın demiyor. Sanki duvara konuşuyorum. Alçaksın ve şerefsizsin. Erdoğan, sen nasıl bir Müslümansın? Hadi Cumhurbaşkanı olmanı geçtik de nasıl bir insansın? Sende hiç mi bir Allah korkusu yok? Sende hiç mi günaha girme kaygısı kalmadı? Artık iyice anlaşılıyor ki sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş. Hurdaya çıkmış. Sen Türkiye'nin başına yıkım ve yok oluş memuru olarak mı tayin edildin? B O P eş başkanlığının yanında mandacı mısın? Sömürge piyonu musun? Bölünme uydusu musun? Böyle birisinin Cumhurbaşkanı olması yıkımdır, kayıptır, zulümdür ve milli de ve manevi depremdir. Erdoğan'ın çok yakında maskesi düşecektir. Çok yakında eski günlerini mumla arayacaktır. Ve günü geldiğinde ya kaçacak ya da adalete hesap verecek.